11'e bakalım. Kenar uzunluğu 100 metre olan bir kare pist ve kenar uzunluğu 100 metre olan bir eşkenar üçgen pist aşağıda gösterilmiştir. Kenar uzunlukları 100 ise çevreleri 400'dür. Yani birer tur 400 metredir. Kare pistin A noktasında X aracı ile eşkenar üçgen pistin B noktasındaki Y aracı ok yönünde aynı anda hareket ediyor. Sabit hızla yol alan bu iki araçtan X aracı 6 tur attığı anda Y aracı 24 tur atmış oluyor. X aracı 6 tur atarsa 2400 metre, 6 tur. Y aracı 24 tur atıyorsa her tur 300 metresi 7200 metre. 24 turda atar. Buradan şuna dikkat edelim. Bu aynı zamanda 2400 metre, bu 7200 metre geliyorsa X aracın hızı V ise Y aracın hızı 3V'dir. Evet, burası önemliydi. Buna göre X aracı 2 tur attıktan sonra X aracı bir turu 400 ise 2 turu 800 metredir. Y aracı harekete başlamış olsaydı, şimdi Y aracı harekete başlayacak. X aracı toplam 6 tur attığı anda Y aracı kaç tur atmış olurdu? Şimdi 2 tur attı, geriye 4 turu kaldı X aracının. 4 turu da 1600 metre olur. Bu 1600 metre yol giderken Y aracın hızı 3 katı olduğu için 4800 metre gider. Bunun her turu 300 metre ise 300'e bölersek 16 tur atmış olur. Doğru seçenek D'dir.